Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle bir önceki o geleceği hatırla, geçmişi yarat videomuzun uygulamalı, yani bir meditasyonunu paylaşacağım. Beraberce yapacağız. Ben sizi yönlendireceğim. Ama dediğim gibi bir önceki videomuzun o bilgi içeren videomuzu izlemeyen arkadaşlarımıza bu bir çalışmayı yapmadan önce kesinlikle onu izlemesini öneririm. Çünkü o bilgileri özümsemeden zihnimiz bir takım şartlanmalardan kopmadan bu çalışmayı tam anlamıyla yapamazsınız. Geleceği hatırlamak, geçmişi yaratmak ve şimdinin değişimini heyecanla izlemek. Ne kadar değişik bir cümle. Hiç de alışık olmadığımız bir cümle. Bundan çok değil, 10 sene kadar önce bu cümleyi bir arkadaşınıza söyleseniz sizin delirmiş olabileceğinizi düşünürdü. Ama insan bilinci artık öyle bir düzeye geldi ki bugüne kadar öğrenmiş olduğumuz bütün düşünce, duygu ve inanç yapımızı oluşturan tüm bilgiler bir bir çöküyor. Yepyeni bir insan zihninin yeni bir platformuna adım atıyoruz. Farklı farklı bilgilerle karşılaşıyoruz. Geleceği hatırlamak ne demek? Zihnimiz geçmiş ve gelecek algısında kendini var eder. Ve geçmişten gelen tüm deneyimleri sizin geleceğinizi oluşturacak şekilde önünüze çıkarır, sizi inandırır. Her şey zihnimizdeyse, her şeyin, olan biten her şeyinde, şimdi oluyor olduğunun idrakinde zihnimizde sınır kalmıyor. Geçmişi zihnimizde değiştirebilir, geleceği tekrardan oluşturabiliriz. Tüm bu ikisinin bize hizmet edecek şekilde şimdiye doğru yansıdığında hayatımızda istediğimiz doğrultuda değişmeye başlıyor. Tabii ki bu bilgiler çok kolay kabul edilecek bilgiler değil. Zihnimiz buna alışık değil. Zihnimiz bu kadar sene, insanlık tarihi boyunca tüm bu deneyimlerden almış olduğu, öğretilmiş olduğu bilgilerle çok kalın duvarlar örmüş. Ve bu duvarların ardına geçmek aslında biraz da cesaret istiyor. Şimdi yapacağımız çalışmada Biraz önce de tekrar ettiğim gibi lütfen önce bilgiyi özümsemeniz lazım. Yani her şeyin şimdi olup bittiğinin idrakine varmanız lazım. Hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için pişmanlık duymamamız gerekir. Çünkü tüm hayatımız şimdi ve burada. Her biri birer kare şeklinde. O kareden o kareye idrak olarak atlıyoruz. Onun farkına varıyoruz. Bu bilginin farkındalığında bu çalışmayı yapmanızı istiyorum ve tam bir odaklanma gerekiyor. Şimdi her zaman olduğu gibi sizlerden çok sakin, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçmenizi istiyorum. Çünkü yapacağımız bu mistik, bu son derece esrarengiz yolculuk önünüzde bambaşka kapılar açacak. Bugüne kadar oluşmuş olan düşünce, duygu ve inanç yapılarımız alt üst olabilir. Hazırsak lütfen yerimizi alalım. Ben sizi her zaman olduğu gibi meditasyon sırasında yönlendireceğim. Odaklanmaya çalışın. Gözlerimizi kapatıyoruz. Öncelikle rahatlamamız gerekiyor. Bedensel olarak gevşememiz gerekir. Şöyle burnumuzdan derin bir nefes alarak karnımızı şişirelim. 3 saniye kadar tutup ağır ağır ağızdan dışarıya veriyoruz. Pür dikkat nefes alışverişinizde olun. Bütün dikkatiniz orada olsun. İkinci kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızı şişirerek tutuyoruz. Ağır ağır ağızdan dışarı veriyoruz. Bunu yaparken bilinçli olarak bedenimizin de gevşemesini isteyelim. Ayak parmak uçlarınızdan itibaren saç telinize kadar tüm kaslarınızın gevşemesini niyetleyin. Üçüncü ve son kez burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Karnımızı şişiriyoruz 3 saniye kadar tutup ağır ağır dışarıya veriyoruz. Şimdi dikkatinizi kapatmış olduğunuz gözlerinizde, yani göz kapaklarınıza verin. Karanlık, dış dünyanın farkındasınız. Ancak görsel olarak bilinciniz dışarı akmıyor şu anda. Dış dünya sizi etkilemiyor. Bütün dikkatiniz göz kapaklarınızda olsun. Kendinizi yavaş yavaş karanlığa doğru çekiyorsunuz. Sanki bir uzay boşluğu gibi düşünün burayı. Boşlukta süzülürcesine hafif, tüy gibi hissedin kendinizi. Güvendesiniz. Rahatlayın. Bedeninizin gevşediğini, hafiflediğini hissedin.
Şimdi geleceği hatırlayacağız. Gözlerinizi sol yukarı kapalıyken sol yukarı doğru çeviriyorsunuz. Çok fazla kendinizi zorlamayın. Rahatsızlık verecek şekilde değil. Hafif bir şekilde sol yukarı döndürün. Ve şu anki gelecekle ilgili dileğinizi mış gibi değil de onu yaşadınız ve bir hatıra gibi gözlerinizin önüne getirmenizi istiyorum. Aradaki fark artık kendi gözlerinizden ve kendi duyularınızdan algılamıyorsunuz, kendinizi görüyorsunuz. Yani yaşamış olduğunuz bir olay, bir deneyim nasıl ise öyle hatırlamanızı istiyorum. Geleceği hatırlamanızı istiyorum. Dileğiniz yaşanmış o güzel hatırayı o an mutlu olmak için hatırlıyormuş gibi. Bilinçaltımız onu birebir fiziksel olarak yaşadığınız ya da zihninizde yaşadığınızla ilgili arada hiçbir fark görmez. Her ikisini de gerçek kabul eder. Nasıl bir hatıraydı? Nasıl güzel bir zamandı o? Bunu yaşadıysanız zihniniz de kabul etmek zorunda. Unutmayın. Yaşanmış olan bir olay artık zihin için kabul edilebilir bir durumdur. Şimdi yaşanmış olan bu hatıranın üzerine yeni dileğiniz olmak zorunda. Çünkü o dileğiniz gerçekleşti ve onun üzerinden yeni bir dilek oluşmak zorunda. Gözlerinizi hafifçe sağ yukarı doğru çevirerek şu anki dileğiniz yaşandı. Artık bundan sonraki yeni bir dileğiniz ne olur? Onu yavaş yavaş canlandırın. İşte şimdi burada o anı yaşıyormuş gibi yapmanızı istiyorum. O anın içine girmenizi istiyorum.
Bir sonraki dileğinizin içinde nasıl biri olarak varsınız? Kimler var etrafınızda? Neler oluyor? İyice o anın tüm duyularınızla içine girin. Bir sonraki dileğiniz, bir sonraki aşama nedir? Kendinizi nerede görüyorsunuz? Şimdi gözlerinizi düzeltin ve yavaş yavaş sol yukarı çevirerek tekrardan ikinci dileğinizi hatırlayın. Artık ilk dilek oldu, bitti, hatırlandı. Bu kez bundan sonraki aşamayı hatırlamanızı istiyorum. Zihnimizin duvarları bir bir kırılıyor. Sınırları bir bir aşılıyor. Her bir dileğimiz yaşanmışçasına bir bir hafızaya kaydediliyor. O anın o dinginliğini, o anın o sakinliğini hissetmenizi istiyorum. Dileğinin olmuş halini yaşamış biri olarak nasıl dingin, nasıl sakin ve huzurlu olurdunuz? Ve yavaş yavaş gözlerinizi ortaya çekerek o sakin ve dinginliği hissedin.
Ve şimdi gözlerinizi çok hafif sağ yukarı çevirerek geçmişte sizi gerçekten çok etkileyen, keşke ve pişmanlıklar yaşadığınız olayı gözlerinizin önüne getirerek onu yeniden yaratmanızı istiyorum. Bugünkü farkındalığınızda tüm bu dileklerinizin size vermiş olduğu o özgüven, o sakin ve dinginlikle bu olayı nasıl değiştirirdiniz? Nasıl değiştirirdiniz ki bu biraz önceki dilekleriniz her biri bir bir oluşmuş olsun? İyice o anı şu anki farkındalığınızda değiştirin. Söyleyemediğiniz bir şey varsa o anda söyleyin. Olayı nasıl kendi lehinize çevirdiniz? Yavaş yavaş oluşturun. Bir dileği oluşturur gibi. Geçmiş sadece zihninizde, unutmayın. Ve zihninizde olduğu sürece de onu değiştirmek sizin elinizde. Şimdi o anı kendi lehinize, birçok dileğinizin olmasına sebep olacak şekilde nasıl değiştirirsiniz? Duygularınız nasıl değişiyor? Kendinizi nasıl daha iyi hissediyorsunuz? Bununla ölçün kendinizi. İçinizde uhde kalmış ne varsa dökün dışarı. Bugünkü farkındalığınızda o anı nasıl değiştirirdiniz? Şimdi derin bir nefes alın burnunuzdan. Ağır ağır ağızdan verirken gözlerinizi sol yukarı doğru döndürün. Bu kez değiştirmiş olduğunuz geçmiş hatırayı değişmiş haliyle hatırlayıp sırasıyla birinci ve ikinci dileğinizi de hatırlayın. Tamamen geçmiş deneyimlerinizi hatırlar gibi bir bir sırasıyla hatırlayın.
Tüm o hatıraların size yansıttığı enerjiyi hissedin. O anı iyice tüm duyularınızla hissedin. Bedeninizdeki değişimi hissedin. Ve gözlerinizi yavaş yavaş öne doğru çekin. Ve tüm yaşamış olduğunuz bu güzelliklerin, dileklerinizi bir bir gerçekleştirmenin verdiği huzuru tekrardan bedeninizde hissetmeye başlayın. Şimdinin değişimini izleyin. Nasıl duygularınız yön veriyor hayatınıza. Nasıl kendinizi çok daha iyi, çok daha sakin hissediyorsunuz. Tamamen sakin kalmaya çalışın. Dingin olmaya çalışın. Tüm yaşadıklarınızın size yansıttığı o mutluluğu iyice hissedin. Şimdi ve burada ve yavaş yavaş tüm hayatınızın şimdi ve burada değişimine tanık olun. Kalbinizde tatlı bir heyecan oluşacak. Kalbiniz pır pır yapacak. Bedeninizde müthiş bir enerji yükselmesi hissedeceksiniz. Şimdinin değişimine, akışına bırakın kendinizi. Tamamen güvendesiniz. Her şey yolunda. Tüm hayatınız sizin istediğiniz gibi akıyor. Burnumuzdan derin bir nefes alıp karnımızda tutalım 3 saniye kadar. Ağır ağır verelim ve yavaş yavaş göz kapaklarımıza verelim dikkatimizi. Şimdi ve buraya. Geçmişten ve gelecekten taşıdığımız o güzel enerjiyi yavaş yavaş yansıtalım. Bir kez daha burnumuzdan derin bir nefes alıp karnımızda tutuyoruz. Ağır ağır ağızdan veriyoruz ve o içinde olduğumuz enerjinin tadını çıkaralım. O sakinliği, o dinginliği, o mutluluğu hissetmenizi istiyorum. Hadi şimdi ve burada yepyeni bir gerçekliğe gözlerinizi açacaksınız. Burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz, karnımızda tutuyoruz ve ağızdan hızlı bir şekilde verin nefesi, gözlerinizi açın.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir gerçekliğe gözlerinizi açtınız. Çünkü zihninizde yapmış olduğunuz her neyse şu anda hayatınıza bir gerçeklik olarak akacak. Unutmayın, her şey zihninizde. Eğer geçmişteki bir olay sizi olumsuz şekilde hala etkileyebiliyorsa, zihninizde yarattığınız geçmiş ve hatırladığınız gelecekle şu anı da etkileyebilirsiniz. Bunun farkındalığında yepyeni bir gerçekliğe gözlerinizi açtınız ve artık tek yapmanız gereken kendinizi bu akışa bırakmak ve kendinize inanın. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.